Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz ve yanımda Avni var. Ne yapıyorsun Avni?
İyi sen.
<laughs> O kadar coşkulunun yanında iyi. Sen çok komik oldu. Tamam, nereye atlayalım?
Bence lekelerim var. Mutlu mahalle ya da çiftli çevreden başka bir yere atlayalım. Çünkü şu anda herkes yani barakatlı.
Barikata atlayalım.
Çünkü şu anda Neymar geldi. Şimdi bütün herkes Neymar'ı almaya çalışıyor. Ve çiftliğe, mutluya ve lekeliğe atlıyorlar.
Aynen.
O yüzden zorlanırız yapmak. Görev yapmaya gitsek yapamayız.
Heyecandan like heyecandan like istemeyi unuttuk. Bu video en az 20 like istiyorum. Ve arkadaşlar <clears throat> kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanımda da adam var. Müthiş. Avni Ege'nin kanalı ve Discord linkim açıklamada olacak ve o ne? Ne?
Havada mı öldüm? Havada mı öldüm?
Şey hayır hayır hayır, duvardaydım. Bak pardon, çatıdaydım. Çatıya yanlışlıkla değdim diye yere düştüm ve yerde de fall damage yedim. Çok ne kadar abi. Bu arada bir gün önce ayarlarımı değiştirdim.
Of çok kasıyor.
Bir gün önce bu ayarlarımı değiştirdim. O yüzden maalesef çok kötü oynayacağım.
Ölme bu arada.
Zaten çok müthiş değilim de ayarlarım değişince çok çok kötüyüm. Çok fazla XP veren bir görev var. Onu yapalım. Ama beni alabilecek mi? 30 can.
Alırım ya. Ama da burayı temizlerim.
Olmadı, şurada canlandırma minibüsü var sanırım.
Tamam tamam, ben burayı temizledim. Ben burayı temizledim. Bir kişi var.
Koş. 10 can, 10 can. 10 canım var.
Tamam.
8, 6, 4.
Tamam tamam, ben senin kartını alacağım.
Tamam.
Yok sıkıntı. Ben senin kartını alacağım.
Abi ne kadar saçma öldüm ya. <laughs> Çok komikti.
Abi görevci geldi.
Ona niye şey okudun? Onun görevini yapardık.
Yanlışlıkla sıktım. Yanlışlıkla sıktım. Yanlışlıkla.
Onun görevini yapardık.
Of of.
Görevi 150.000 TP veriyor.
Öldüm ya. Hayır ya. İlkini distansıymış. Dans ediyor bir de ya. Hiçbir şey yapmadı biliyor musun?
Dur şimdi. Videoyu durdurdum şu an. Ayarlar. Hazır vereyim de ben.
Çok saçma öldük ya.
Bir sonraki maçın lobisinde devam ettireceğim. Arkadaşlar maalesef önceki maçı kaybettik gibi bir giriş. Önceki maçı çok saçma bir şekilde kaybettik gibi bir giriş yaparım. Bu yüzden şimdi yeni maçlar, yeni umutlar.
Evet.
Bere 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 bere.
Bu arada şakada gerçekten çok saçma kaybettik arkadaşlar. Ben 2-3 adam kestim.
Dur dur daha açmadım. Daha açmadım. Daha açmadım.
2-3 adam kestim.
Bere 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 bere.
Doğru, çok saçma olduk ya.
Bere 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 bere.
2-3 adam kestim abi. Sonra 2-3-4 attı anasını. Bir adam geldi abi. Pompalısı var. Bir koydu öldüm yani. Ne yapayım?
Dur, dur şimdi videoyu açacağım da.
Pompalı olsa keserim bu arada.
Gel emotlardan uzak bir yere gidelim. Çok kasıyor. 3.
Emote sesini kapasana oğlum.
Dur. Ben de oyun sesi zaten az.
Tamam başlat.
Tamam. Başladım.
Bu arada arkadan benim kliplerim falan da var. Yani iyi bir hareket yaparsan klip alacağım ben.
Tamam arkadaşlar, az önceki eli çok çok saçma bir şekilde kaybettik. Zaten gördünüz. Yeni el yeni umutlar diyoruz. Yeni maça girdik. Ve neden bu kadar?
Bu arada sen ölmeseydin var ya, öyle saçma sapan bir şekilde ölmeseydin alırdık.
Bak videoda izlersin. Çok fena yani. Çok garip öldüm. Fazla garip.
Öyle diyorsun. Bu arada iki adam attı. Yok dört adam galiba.
Oh no.
Aha şurada pompik mi? O pompik mi? İnemedim ya. Abi yapma bana bunu ya. Bunun acısını yaşamak istemiyorum abi. Abi pompalı gördüm. Pompalıyı alamadım.
Ah, yanımda şey var.
Lama.
Hayır adam. Keşke lama olsa.
Adam mı var? Kaç kaç kaç. Kaç kaç o zaman kaç.
Keşke lama.
Geliyorum.
Hayaller lama, gerçekler. Adam. Adamın kucağına düştük. Adamda silah var, müthiş. Adamda pompalı var.
Kaç. Kaçabildiğin kadar kaç.
Aa, nasıl atladım ya? Beni bitirecek. Sanırım yani.
Şu bilgiyi basacağım.
Abi ben neden bu kadar kötü oynuyorum? Ama silah bulamadım.
Isınmadım ya.
Benim de sıkıntım değil. Bu arada gerçekten ilk girişimiz olduğu için hiç ısınamadım ya. O da doğru.
Daha yeni girdik. Şuradan bir araba kapacağım. Senin yanına geleceğim.
Beni alabilecek mi?
Bu adamlar bot bu arada. Ha, seni finishlemiyor.
Harbi hayır, mermi az olur anlarım da yani. Daha ilk sandıktan aldım ve ben bile gördüm. Çok fazla mermisi vardı. Aa!
Ben de Allah'tan kitim var ha.
Hiçbir şeyim yok bu arada söyleyeyim.
<laughs> İyi ki de kit buldum.
Var ya ben seni finishlerler beni izlerse falan sanıyordum.
Silah verebilecek mi?
Silah mı gel. Al ben SMG oynarım.
Tamam, 30 mermi fena değil. Chain var mı?
Pompalım var da.
Armor armor.
Kendim oynuyorum. Armorum sıfır.
Benim de sıfır. Aa, burada kit buldum.
Adam armor basmasın ya.
O adam büyük ihtimalle.
1 HP, bir 1 HP. Bu da 1 HP.
Ben bitiriyorum.
Nak.
Ben üstünü arıyorum, sen al.
Öldü. Bu da öldü. Şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Bak şu pompalıyı alıyorsun sen. Ben bu arayı alıyorum. Sonra bunu alıyorum. Sonra ben bu şeyi alıyorum. Sonra ben bu minilere basıyorum. Birini sana atıyorum.
Bir şey soracağım. Taarruz tüfeği mi, ilkel tüfek mi daha iyi?
Bilmiyorum. Öldü. Tamam.
İkisi de bence bayağı iyi ya.
Burayı temizledik. Burayı temizledik Mert. Resmen.
Aynen, çok iyi. Çok güzel. Burada NPC.
AR'nin şeyin AR'si var adamın.
Burada NPC yok değil mi? Aynen. O bende bu arada ondan vardı yani. O ilkel tüfek.
Çok iyi.
İlkel tüfek alırım.
Çok iyi. Burayı temizlediğimiz bayağı iyi oldu bu arada.
Aynen. Çok temiz çıktık.
Aynen buradan çok temiz çıktık. Bir senin ölmen kötü oldu. Adamlar birazcık kötü oynuyor çıkmasaydı biz ölebilirdik oradan. Çünkü seni adamlar seni finishleseydi çok zorlanabilirdin orada. Sen zaten bir adama ben HP bıraktın, ben de onu öldürdüm.
Evet.
Yoksa orada adam beni belki tarayacaktı ve öldüremeyecekti.
<laughs> Gıcığına bunu da patlattım ya.
Oluyor ya, sıkıntı yok benim.
Neyse gel.
Ben de eskiden patlatıyordum. Hala da patlatıyorum.
Küçük bir build kassak. Of, her yer yanıyor. Yangın var.
Yangın.
Ben de onu söyleyecektim de telif yeriz.
<laughs> Aynen söylemedim ben.
Şimdi ben şu evi biraz arayayım ya hesabımı.
Alana gidelim. Gel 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 alana gidelim.
Alan çok mu uzak? Bakalım.
Aynen.
Çok da uzak değil.
500 metre.
Çok da uzak değilmiş. Güzel senin.
Ben gidiyorum o zaman.
Ben de geliyorum. Beni alsana.
Lamborghini.
Araba sen mi kullanıyorsun? Allah.
Nasıl Lamborghini, buna 1200 lira verdim.
Ana! Kanka radyoyu kapa, radyoyu kapa.
Ama güzel değil ki.
Gerçi bundan telif de yemeyiz de. Yani çok kötü ya radyo.
Aynen. Aynen radyo kötü.
Radyo çok kötü.
Bazıları iyi. Onlar da gelmiyor.
Şuradaki kapı açıktı ve araba vardı. Adam olabilir.
Şurada büyük ihtimalle bir adam var yalnız yani. Burada bir adam olması büyük ihtimal.
Aynen burada çünkü çok.
Çünkü normalde buraya bayağı iyi adam oynayan adamlar atlar. Sadece şey yüzüne atlamıyorlar. Bu arada bir şey buldum da sorun.
Gel şuraya gidelim gel. Şu NPC ile konuşalım. Ben bir tane videoda izlemiştim.
Neyle?
NPC'lerle konuşalım. Bir şey diyeceğim. Şunu alalım.
Şurada Big var, al onu.
Big mi? Big kay... Ya Big.
Bak bana da çıktı, bana da çıktı. Bak şurada. Adam var.
Anam adam var, adam var ama nerede?
Farkındayım. Aşağımızda 41 1 HP.
Güzel. Ben daha sıkamadan adama sen aldın.
Adamın bir tek şeyi varmış orada.
Gel ben buradan biraz görev alıyorum.
Ne? Tamam olsun.
Ah yanlış yere vurdum. <laughs> Abi ciddi misin?
Kaç kaç, bu iyi. Bayağı iyi bu.
Lan.
Bayağı güçlü. Kaç.
Ya cidden neden ya?
Ya boşuna can harcamak istemiyorum.
Ben de.
O yüzden kaçıyoruz arkadaşlar. Yoksa bottan korkarlar falan demeyince
Yoksa alamayacağımız değil de. Gerçi ben de iki tane medkit var aslında.
alırız. Sıkıntı değil de boşuna can harcamak istemiyorum.
Bence iki tane medkit var aslında.
Ama mini yok mini.
Mini doğru.
Kalkanımın cracklenmesini istemiyorum. Gel gel orada.
Abi cidden neden ya?
Gel biz burayı rahat rahat lootlayalım.
Aynen biraz bu.
Sonra git.
Ben bu izlerimin çoğunu sana vereceğim. Bu arada adam var. Gerçek adam.
Yok yok sen kullan.
Adam var adam.
Yok yok gerçek adam değil, bot bot.
Ha, bot mu?
Gördün mü?
Şurada.
Ki adamı.
Şurada galiba. Ama ha, bot.
Evet bot. Bot.
Kardeşim bir salacak mı bizi?
Of, of. Ya sıkacağım da sıkmak da istemiyorum abi ya.
Ya salla bir tane.
Oh iyi silah.
Ben salla.
İstiyor musun? Ben almayacağım. Klasik var. Ben gidiyorum abi. Şeye gir gel sen.
Of abi. Fazla vurdum ben bayağı da.
Alana gel alana.
Tam öldü. Hiç silah da vermedi ya.
Alana gel şeyden girip. Şeyden girip alana gel.
Abi abi. Tamam benim var ya, sıkıntı yok. Biraz da bandaj var.
Tamam o zaman.
Ya benim şeyim yok ama.
Bende de bandaj var.
Benim içecek yok.
Armor mu? İşte bak diyorum ya, bu yüzden sataşmayın arkadaşlar yani.
Aynen armor yok. Ya abi o silahı bana getirebilir misin?
Yanlışlıkla vurdunuz. Direkt kaçın. Gerçek adam da var. Çok iyi. Gerçek adam da var. Mükemmel ya.
Oğlum nesi? Oğlum nesi ya?
31 white.
Gördük. Ben gideceğim şimdi. Açık açık medkit basıyorum ya.
Tamam.
Çok zekice.
Kaçtı.
Şey armor var mı?
Seni koruyayım mı? Tamam. Armorum sıfır işte sıfır.
Hadi be.
Şu armor mu? Armor herhalde o. Armorsa sana vereceğim.
Aa, şurada mor bir şey var. Niye?
Ben mi?
Ha. Ağaç yüklenmemiş dedim. O ne ya? Hı?
Yuu, 700 metre mi ora? 600'müş tam ya. 600 sıkıntı yok da çok.
600 değil, 700 bir şey.
700 yok yani. 700 çok fazla.
Çıkamıyor muyuz? Ha, space'e basıyorduk değil mi ya?
Buraya şimdi sen nasıl tutuyorsun?
Of, çok büyük riske girdim var ya. Çok büyük hem de.
Boss öldürmemişler mi boss'u ya? Gel beni de al, beni de al.
Bin.
Beni de al.
Bin. Çok büyük riske girdim. Atladım şey acaba girecek mi diye. Valla. Şurada sanki adam gibi bir şey gördüm ben. Bu da ben körüm.
Mermiymiş. Gel bota bakalım. Gitme gitme. Gel bota bakalım.
Bot.
Ne verecek?
Bir bot. Aa, burada şey var. Mavi profesyonel balık oltası var. Ne veriyor? Ah!
Bir dinozor iyileşti. Evcilleşti. Abi dinozor nasıl evcilleştiriyor? Ben bilmiyorum yani.
Ya ben niye bunu yaktım ya? Öf, abi çok zekiyim. Onu
Şey var mı?
şunu alalım mı? Ama yer yok ki.
Benzin var mı? Benzin var mı burada?
Benzin yok.
Alana gidelim ya. Alana gidelim alana.
Gel şu botla gidelim işte. Botun shift'i çok iş görüyor ya.
Alana gidelim.
Gel.
Ben daha yardıramadım.
Ana, aman. Aa şey. Ne haber?
Tamam tamam bırak. Öldürme öldürme. Gerek yok. Alana yetişiriz yani.
Benzin. Son bir kere daha kullanalım sonra çıkalım.
Benzin iyi mi? Benzin iyi mi?
Benzin bilmiyorum ki. Benzinim çok az. Çık. Benzin bitti. Şurada araba var.
Yok bitmedi.
Şurada araba var.
Kullanılan mı? Adam benzini bitmiştir oğlum bunun.
Hayır.
Ya beni... <laughs> Ya adamla niye bırakmış burayı o zaman?
Bu ne? Aa, elmalar.
Saçma.
Elmalar düşmüş.
Elmalar düşmüş abi. Şuradan bir olan gelecek bir koyacağım var ya.
Şey bize falan geliyor. Bir şey, sen mi sıktın?
Tamam alana indik. Alana girdik. Bırak bırak. Çok ses yaparız.
Şimdi yine. Ana araba
Kendi pompalın ne? Eğitme. Eritme.
pompalı şey. ERT ama şey 30 yeşil. Ve 39 mermi var. Bayağı var. O maviyi alamadım ya.
Peki AR?
Alanın dışında kaldı. Bize armor lazım. Armor loot. Gel şurada belki armor.
Benim armorum 5 armorum eksik bak 5.
Benim 100 armorum eksik.
Benim de cana ihtiyacım var. 20 armorum eksik. Ay 20 canım eksik.
Aa burada küçük buldum.
Adam var.
Nerede?
22 22 32.
Bana salsana boksa.
İki adam var 2. Ya abi vuramıyorsunuz. Neyine uğraşıyorsunuz ya? İkisi de direkt yumurta açar. Biri nak. 22 22 kalkan crack 23 white 23 white.
Nerede?
Son 1 HP 1 HP öldü.
Ya ben aldım.
Çalacaktım desene. <laughs> Bak loot'u benim abi ya. Loot'u benim. Aa, armor istiyorsan al.
Tamam sıkıntı yok. Şey, bende zaten 50 var, sen al bunu.
Almayacağım demiş. <laughs> Aa klasik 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 benim aga.
Ne? Anam biri sıktı.
Ya neredesiniz abi?
Bana sal adamı görürsen. Sık bakayım bir kere de. Ama headshot falan sıkma da.
Adam biri şurada. Büyük ihtimalle orada adam.
Aynen biri orada.
Buraya da yapım yapmazsınız abi. Hayda duralım diye yapmışlar sırf ha.
Hayır sanki lav yükseliyor oynuyoruz.
Adam sıkıyor ya.
Aa burada şey var.
Abi sanki tutturabiliyorsunuz ya. Neyine sıkıyorsunuz?
Harbi neyine sıkıyor bunlar? Neredeler gördün mü? Şey şuradan
Attım ya işaret. Bak havadalar. Yukarıdalar şurada.
gördüm onu gördüm.
Oradan sıkıyorlar. E biz oraya nasıl çıkacağız abi?
Ben çıkıyorum.
Adamlar haydan kısıtlar ama. Ha öyle çık. Aynen aynen aynen. Ben bunları oyalarım aga. Nasıl vuramadım?
Ama ben büyük ihtimalle öleceğim.
Vuramadım. Ben geliyorum geliyorum.
Ana.
Bekle bekle. Sakin ol. Alırsın sen onları.
Oh. Çok 1 HP 1 HP.
Kaç kişi geldiler? Hangisi? İkisi de mi?
Şey bir tane böyle kurabiye adam gibi biri vardı. Beni boksla al. Anam.
Tamam tamam iyi aşağı düşmeyin.
Tamam iyi aşağı düştüm. Beni bitiremeyecekler büyük ihtimalle. Ayrıca alandayız. Güzel beni kurtar. Allah'tan met var.
Geldi. Yanımda yanımda. Burada burada burada.
Abi. Civciv skin'i sal ya.
Sana güveniyorum, sana güveniyorum, sana güveniyorum.
100. Bak.
Hadi bir 24 can, 20 canım var. 10, 10. Al beni çabuk.
Tamam bekle.
12, 10, 9, 8, 6. Çabuk. Ah öldüm ya.
Siz kimin arkını ya? Siz kiminkini ya? Of öldüm, çok kötü oldu ya. Şimdi. Gerçekten çok kötü oldu.
Benim kartımı al bari.
Alsam da bir şey değiştiremem ki. Kurtaramam hiçbir yerde.
Doğru.
Ay ya bir teaming'e karşı kaldım. Yapma bunu abi ya.
Nereden biliyorum? Belki bire bir, belki herkes bir.
Teaming'dir bu. Teaming'lerdir onlar. Bombası oynayamıyorum abi. Hadi seni de alayım bari. Aha Medine olması iyi oldu benim için. Bak iki kişiler bunlar.
Keşke beni kurtarabilseydin ya.
Bak iki kişiler.
Yok, maalesef. Biri yanına geldi pompalı. Ya. Hadi be, sana güveniyoruz. Hadi birinci olacağız. Büyük ihtimalle takım değiller bu arada.
Çok zor abi. Takımlardır ya.
Benim materyalimi aldın değil mi?
Oğlum biri uzaktan darlıyor. Oğlum çok kasıyor. Pinge bak.
<laughs> Evet görüyorum.
Bak öyle.
Allah.
Bir de taç.
Ya her yerden tarıyorlar ya.
Darlıyorlar olmasın.
Bir salsanız mı ne acaba? Üf be hadi. Alırsın be, sana güveniyoruz. Ah.
Abi dedim iki kişiler diye. Bir de taramış bot ya. Abi çok iyi oynadık da. Anlattı.
Olmadı be.
Bence beni biz hak ediyorduk. Abi adamlar bak. Darlaması uzaktan.
Neyse arkadaşlar.
Canım da azdı.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Söylediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya 20 like bekliyorum en az. Ayrıca şöyle bildirimleri açabilirsiniz ve bu videonun altında benim Discord sunucumun ve Avni Ege'nin kanalının linki var. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.